Herkese merhabalar. Sesli Düşünce kanalına hoş geldiniz. Bu hafta Tinin Fenomenolojisi'nin belki de en bilinen, en meşhur pasajlarından birini ele alacağız. Efendilik ve Esaret. Bu pasaj genellikle efendi köle diyalektiği olarak biliniyor. Yani genellikle Hegel'den bahsedenler hep bir efendi köle diyalektiği gibi bu pasajdan bahsediyorlar ama Hegel bu ifadeyi tam olarak kullanmıyor. Dolayısıyla yani metne sadık kalma ve Hegel'in ifadelerine sadık kalmaya mümkün olduğunca çalışacağım. Önemli olan göreceğimiz üzere zaten öz bilincin mantıksal gereklilikleri açısından bu diyalektik, bu farklılık neye tekabül ediyor? Bunun üzerine konuşacağız. 178. paragraftayız. Bu paragrafın başlığı öz bilincin bağımlılığı ve bağımsızlığı, efendilik ve esaret. Tam başlık bu şekilde. Ve Hegel burada şöyle söylüyor. Özbilinç ancak başka bir özbilinç tarafından tanındığında hem kendinde hem de kendi içindedir. Burada tanınma kavramının özbilinç açısından önemini geçen bölümde zaten anlatmıştık. Ancak burada karşımıza çıkan şey tabii ki bir tür toplumsallık oldu ve iki özbilincin karşılaşmasında bile Hegel'e göre bir minimal düzeyde de olsa bir tin karşımıza çıkmıştı ve bir toplumsallık karşımıza çıkmıştı. Şimdi her toplumsallık elbette ki çok yönlü ve muğlak bir aradalıktan oluşuyor ve bu aslında insanın kendi bilinci, öz bilinç için de geçerli bir şey. Yani aslında Antik Yunan'daki bu kozmik düzenle, kozmosla insanın da bir mikro kozmos olması fikri, bir küçük bir evren olması ve bu etrafındaki dünya tarafından şekillenmesi, modellenmesi fikrini burada Hegel'de kısmen de olsa görüyoruz. Şimdi diğer bilinç formlarında olduğu gibi öz bilinç de yine hem çok yönlü hem muğlak bir aradalıktan ibaret. Ve bu birliğin momentlerini hem birbirinden ayrı tutmak ama ayrı tutarken de aralarındaki bağı muhakkak göz önünde bulundurmak gerekiyor Hegel açısından. Şimdi öz bilincin özü sonsuz olmaktır. Sonsuzluk kavramı da hatırlarsanız tam bilinç bölümünün en sonunda karşımıza çıkmıştı ve oradan öz bilince geçerken tam da sonsuzluk kavramını konuşmamız gerekmişti. Ve sonsuzluk kavramı da hatırlarsanız kendine dönüşlü bir hareket, kendi ekseni etrafında dönüş gibi bir şekilde anlaşılması gerekiyor. O yüzden Hegel diyor ki öz bilincin özü sonsuz olmaktır. İçinde konumlandırıldığı belirliliğin dolayımsızca karşısında da yer alır. Bu tinsel birliğin çiftlenmesi bize tanınmanın hareketini verir. Yani bu ne demek?
Özbilinç hem kendisini diğer her şeyden soyutlamaya çalışan bir şey. Yani ben işte bu bardak değilim, bu telefon değilim, bu kişi de değilim veya ben başka herhangi bir şey değilim, ben bir tekilliyim diyor. Ama hem de muhakkak ve zorunlu bir biçimde bir belirliliğin içinde yer alıyor. Yani hiçbir zaman, yani kendini her şeyden soyutlayabilse bile hiçbir zaman aslında tamamen izole bir varlık olarak kendini sürdürmesi mümkün değil. Ve burada dikkate almamız gereken bir karşılıklı tanınma hareketi de var. O yüzden bir özbilinç hem kendisini diğer her şeyden ayırıyor ama kendini bir özbilinç olarak bilmesi için başka bir özbilincin onu özbilinç sahibi bir varlık olarak tanımasına ihtiyacı var. Ve yine karşılıklı olarak o da başka bir özbilinci kendini tanıyabilen, hem kendi kendisini hem de karşısındakini tanıyabilen bir özbilinç olarak tanımak zorunda. Yani burada çok katmanlı ve çok yönlü bir ilişkisellik üzerinden özbilincin açığa çıkabildiğini görüyoruz ancak. Şimdi bir özbilinç için dolayısıyla muhakkak ki başka bir özbilinç mevcuttur. Aksi takdirde özbilincin ortaya çıkmasına olanak yok Hegel açısından. Ve bu mantıksal bir zorunluluk. Yani özbilincin yapısına içkin bir şey. Dolayısıyla bir özbilinç için başka bir özbilinç mevcuttur ve ikili manasıyla her bir özbilinç kendisinin dışına çıkmıştır. Bir, kendisini özbilinç kaybetmiştir çünkü kendini bir başka öz olarak bulur, bir başkasında ancak tanıyabilir, bir başkasının dolayımından geçerek kendinin bir özbilinç olduğunu anlayabilir. Ve iki, bunu yaparak ötekini içerip aşmıştır. Zira ötekini artık bir öz olarak görmez, ötekinde kendini görür. Dolayısıyla öz bilinç olmanın, kendisinin farkına varan tekil bir varlık olmanın olmazsa olmaz koşulu bir başkasının o varlığı tanıması. Dolayısıyla minimal düzeyde de olsa bir toplumsallığın mevcut olması gerekiyor. Ancak öz bilincin kendisini tanımasındaki bu ötekilik, bu ötekiliğin dolayımı bunun da içerilip aşılması gerekiyor. Ve bunu yaptığı takdirde hem tüketmede olduğu gibi karşısında ondan farklı duran özü içerip aşarak kendinden emin olacak. Bunu geçen bölümden hatırlayabiliriz. Tüketme, arzu duyma, kendisi olmayan bir nesneyi içerip aşma, bu öz bilince kendinden emin olma durumunu sağlıyordu. Ama aynı zamanda kendi kendisini de içerip aşacak. Çünkü öteki olan aslında kendisi. İşte burada ben olan biz ve biz olan ben fikrine aslında tekrardan Hegel gönderme yapıyor diyebiliriz. Dolayısıyla insan hiçbir zaman aslında izole bir varlık değil. Hegel bunu söylemeye çalışıyor ve bunu söylerken aslında biraz Anti-Kartezyen, anti-Descartes'çi bir momentten burada söz ediyor yanılmıyorsam. Çünkü Descartes'in işte meditasyonları klasik kendi içine kapanmış bir özneydi ve dışarıdaki dünyaya dair, dışarıdaki başka insanlara dair şüphe duyarak başlıyor. Ama Hegel'e göre böyle bir şüpheden başlamak ve yöntemsel olarak bu şüpheyi kullanmak aslında doğru bir adım değil. Çünkü o şüpheye gelene kadar zaten aslında bir tanınma sürecinin, bir karşılıklı etkileşim sürecinin geçmiş olması gerekiyor. O yüzden Hegel kendi başına düşünen bir özneden, bildiği her şeyi şüpheyle yaklaşan bir özneden başlamıyor. Nitekim bu esere de saf deneyimle, saf bilinçle başladı. Şüphe buradaki momentlerden biriydi ve zorunlu momentlerden biriydi hatta, ama yöntemsel anlamda, yani Descartes'in kullandığı gibi bir şüpheci, metodik şüpheciliği Hegel kullanmadı. Ve bence bunun sebebi öz bilincin zaten yapısı gereği bu tür bir şüpheciliğe izin vermemesi. Çünkü öz bilincin mümkün olabilmesi için muhakkak ki başka zihinler, başka öz bilinçler de mevcut olmalı. Şimdi 183. Paragrafa geldiğimizde şunu görüyoruz. Tanıma ve tanınmanın karşılıklı hareketinden buralarda söz ediyor Hegel. Şimdi bu muğlak ötekiliğin muğlak bir biçimde içerilip aşılması muğlak bir kendine dönüşe yol açar. Yani öz bilincin bu ilk düzeyinde henüz her şey çok belirsiz. Ve ötekinin dolayımından geçerek yeniden kendisine döndüğünde kendisine hem eşit hem de farklıdır. Bu zaten diyalektik dediğimiz şeyin özünde yer alan hareket. Ve buna çifte olumsuzlama, double negation da diyebiliriz. Şimdi mantıkta değil değil P yine P'ye eşittir. Ama Hegel diyalektiğinde ve Hegel mantığında şöyle bir şey var. Değil değil P, evet P'ye eşit ama baştaki P ile sondaki P arasında biraz farklılık var. Geçtiğimiz bölümlerde hatırlarsanız kapitalizmin işleme mantığındaki diyalektikten de söz etmiştik. Başta bir sermaye vardı. Sermaye yatırıma dönüşüyordu. Yani iş gücü, teknoloji, ham maddeye dönüşüyordu. Ve sonra da ürün elde edip yeniden sermaye karşılığında satılıyordu. İşte baştaki sermaye ile sondaki sermaye hem aynı şeyler, çünkü ikisi de sermaye, ama sondaki birazcık daha farklı, birazcık üzerine kar eklenmiş olmalı. Bu türde bir eşitlik ve farklılıktan söz ediyor Hegel. Ve diyalektik hareketin kendisine dönüşte hem eşit olma hem farklı olma momenti ve bu öz bilinç içinde geçerli.
Böylesi bir farklılığa, yani bir dolayımdan geçerek bir farklılaşma momenti ve daha sonra da kendine dönüş momenti. Ve dolayısıyla bunu da her iki özbilincin, yani karşılaşan özbilinçlerin karşılıklı bir tanıma hareketinden söz ediyoruz. Dolayısıyla bu ötekinin dolayımından kendine geri dönme her iki taraf için de geçerli. Ve yine özbilinçlerin birbirini karşılıklı tanıması, birbirini tanımakta olan özbilinçler olarak karşılıklı tanıma ve tanınma. Yani herhangi bir varlık, herhangi bir nesneyi tanımak gibi değil bu. Bir başka öz bilinci tanımak demek. Ve burada da yine aslında Hegel'in kuvvet kısmında anlattığı noktaya gelebiliriz. O da şu: ilişkisellik, yani karşılıklı etkileşim ve tanınma ilişkisi öz bilincin özüne ilişkin bir şey. Nasıl ki kuvvet dediğimiz şey, mesela yer çekimi kuvveti kütleye içkin bir şeydi ve kütleyi tanımlamak için o ilişkiselliği, başka kütlelerle olan ilişkisini tanımak gerekiyordu. Öz bilinci anlamak ve bilmek için de başka öz bilinçlerle olan ilişkisini, etkileşimini ve bu tanınma ilişkisini bilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla burada çok bariz bir paralellik kuruyor Hegel önceki kısımlarla burası arasında. Şimdi en başta tanınan ve tanıyan olarak ayrışan bir özbilinçten söz etmemiz lazım. Ve tanıma süreci en başta öğeler arasındaki bir eşitsizlikten hareket eder. Çünkü bir taraf tanıyan taraf, diğer tarafsa tanınan taraf olacak zorunlu olarak. Dolayısıyla başlangıçta bir eşitsizlikten söz edecek Hegel. Ve bu eşitsizlik yapısal olduğu kadar sosyal de bir eşitsizlik olur. Şimdi 186. paragrafta bir benden, yani bir özbilinçten söz ediyoruz ve başta az önce sözünü ettiğim gibi kendisini geri kalan her şeyden ayırt eden bir özbilinç var. Kendisini tekillik olarak tanıyan. Yani ben işte bu bardak değilim, bu bilgisayar değilim, bu kişi de değilim. Ben tekil bir varlığım ve benim bir eşim, benim bir benzerim yok. Tekilim ben momenti. Onun açısından diğer şeyler özsel olmayan olumsuzluklardır. Yani ben dışındaki her şey benim bir olumsuzlamamdır, bir negasyonumdur. Ancak aynı şey tabii ki öteki özbilinç içinde geçerli. Ve her ikisi de birbirleri için evrensel yaşamdan çıkan bağımsız nesnelerdir. Evrensel yaşamdan da yine geçtiğimiz bölümde bahsetmiştik. Evrensel yaşam böyle bütün yaşamın bir arada olduğu, hiçbir tekilliğin olmadığı bir evrenseldi. Ama birey olmak ve öz bilinç sahibi olmak Tam da bu evrenselden sıyrılmak ve bağımsız hale gelmek demekti. Ama tabii ki hareket orada bitmiyor. Yani tekrardan evrensele geri dönüş momenti de olmak zorunda. Ama o geri dönüşte de yine bir farklılığın olması gerekiyor vesaire gibi böyle bir karmaşık yapıdan söz ediyoruz. Her iki özbilincin, yani karşılaşan özbilinçlerin kendilerinden emin olmaları ve bunun bir hakikate tekabül edebilmesi için ortak bir koreografide birbirlerini karşılıklı tanımaları gerekiyor. Yani adeta bir dans gibi düşünebiliriz bunu. Karşılıklı bir dans etme. Yani doğada da görürüz. İşte dişi için mücadele eden erkek geyikler işte boynuzlarını birbirine takıyor vesaire gibi. Yani orada ritüelistik de bir şey var ve karşılıklı bir koreografi var ve o koreografi yerine gelmeden tanınma, kimin daha güçlü olduğunu anlama, kimin işte hakim olacağını anlama vesaire gibi şeyler mümkün değil. Birazcık Hegel bu türde bir karşılaşmadan ve karşılıklı bir sınamadan aslında söz etmeye başlayacak burada. Ve kendilerini birbirlerine kanıtlayabilmek için ölümüne bir kavgaya tutuşmaları gerekecek nihayetinde. Burada bence doğadaki model çok açıklayıcı. Doğada da hakim kim? Bu alanın mesela hakimi kim olacak? Atıyorum köpekler arasında işte kendi sahasını, kendi alanını belirleme için bir mücadele olabilir. Bir bağımsızlık mücadelesi olabilir. Bir kaynağa ulaşma mücadelesi olabilir. Dolayısıyla karşılıklı tanınma için karşılıklı bir güç gösterisi ve gücün karşılıklı olarak sınanması sürecinin gerçekleşmesi gerekiyor. Şimdi özbilinç dolayısıyla ancak hayatını riske ederek özgürlüğe ve kendinden eminliğe kavuşur. Çünkü bu mücadeleye girmeden kendini tanıması, kendi gücünü tanıması, sosyal dünyadaki konumunu bilmesi mümkün değil özbilinci. Ve ancak ölümüne bir mücadeleden sonra ötekinin gözünde kendini mutlak hakikat olarak görebilir. Ve bu mücadelenin sonunda neleri ben öğrenebilirim kendim hakkında? Birinci tekil kişi perspektifini yaşayabilen türde bir varlık olduğunu öğreniyorum. Ve başkaları ikinci veya üçüncü kişi perspektifinden bana açık. Yani mücadeleye girerek anladığım şeylerden biri bana ait bir deneyim söz konusu ve kendimi birinci tekil kişi perspektifinden yaşıyorum. Yani öz bilinç sahibi. Ama bu dünya sadece benim dünyam değil. Bana benzer başka varlıklarla da paylaştığım bir dünya ve her bir varlığın da kendi bakış açısı var. Yani mücadele sayesinde kendi doğrularımın ya kendi deneyimimin tek doğru ve tek deneyim olmadığını da aslında bir yanda öğreniyorum. Yani yapısal bir zorunluluktan söz ediyoruz burada. Ve bu sayede kendime bir sınır çiziyorum. Bütün dünyanın benim kurgum olmadığını, başkalarıyla bu dünyayı paylaştığımı anlıyorum. Yani yine aslında o mücadeleye girmek ve o mücadeleden öz bilinç sahibi bir varlık olduğumu anlamak zaten kartezyen bir şüpheciliği neredeyse imkansız kılacak bir durum. Peki niçin burada ölümüne bir mücadele olması gerekiyor? Yani normal bir ağız dalaşı ya da işte karşılıklı hakaret niye değil de illaki ölüm riskinin olması gerekiyor? Şimdi özbilinç kendisini hem içinde bulunduğu dünyadan hem de kendi biyolojik varlığından da ayıracaksa, şimdi bir diğer momentte çünkü bu ve düşünen bir ben olarak ortaya çıkacaksa bu ancak ölümüne bir mücadele ile mümkün. Yani bilinç, öz bilincim öyle bir soyutlama yapabilir ki kendi bedenimin, kendi canımın bile bir önemi kalmayabilir. Kendimi bundan da soyutlayabilirim. İşte onu gösterebilmek için ölümü riske ettiğim bir mücadeleye girmem gerekiyor. Mesela cinsellik aynı şeyi sağlamayacak. Cinsellik insanı etrafından veya karşındaki kişiden ayırmıyor. Veya tek başına bir risk almak, atıyorum yüksekçe bir yerden atlamak, bu da yeterli değil. Çünkü başkasının tanıklığı gerekiyor. Başkasıyla karşılıklı bir güç alışverişinin olmuş olması gerekiyor. Kendimden emin olabilmem için ve gücümü anlayabilmem için. Dolayısıyla bu alternatifler yeterli değil. Şimdi Hegel burada Hobbes'un doğal insanın mücadeleci olduğu, kavgacı olduğu yönündeki fikrine katılıyor. Ancak mücadelenin sebebi Hobbes'daki gibi başkalarından korkmak, can ve mal kaybı riski değil, tanınmaya dair bir arzu. Burada hani Hegel Hobbes'dan çok net bir biçimde ayrılıyor. Bir de Hegel şunu da söyleyecek. Modern insan doğal insandan epeyce farklılaşmış ve hatta işte ikinci bir doğa kendisine yaratmış bilinç sayesinde ve kültür sayesinde diyebiliriz. Dolayısıyla hani Hegel'in devleti de Hobbes'un Leviathan'ı gibi bir devlet kesinlikle olmayacaktı. Ama doğanın özünde ve yaşamın ve öz bilincin özünde bir mücadelenin olduğu konusunda Hobbes'la hemfikir. Dolayısıyla bu açıdan Hegel'le Hobbes bir fikri paylaşıyorlar ama hem gerekçeleri hem de sonunda ulaştıkları sistem ve fikir birbirinden oldukça farklı. Sonuç olarak neye varmış olduk? Öz bilincin hem kendini hem sosyal dünyadaki yerini hem de başkalarının sosyal statülerini ve güçlerini öğrenebilmesi için ölümü riske eden bir mücadeleye ve karşılıklı iki tarafında birbirini öldürmeye çalıştığı bir mücadeleye girmeleri gerekiyor.
Ve bu mücadelenin sonunda kazanan taraf efendi olacak, kaybeden taraf ise esarete mahkum olacak. Bu konu tabii ki tek bir bölümde bitmedi. Bir sonraki bölümde de yine esaret ve efendilik meselesine devam edeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.